Kim karıştırdı benim telefonumu? Halil'in numarasını kim sildi?
Ben sildim.
Nasıl ulaşacağım ben şimdi Menekşe'ye?
Canay, bırak uzak olsunlar bizden. Menekşe meselesi bitti.
Biz şu kadarcık şeyle ne hale geldik, bir de Menekşe'yi düşünün.
Of.
Kız canıyla uğraşıyor ya.
Cengaver bu ya. Şu kadarcık dediği şeye bakın.
Kahraman zannediyor kendini.
Çekilin siz köşenize aman. Size dokunmayan yılan bin yaşasın.
Polise yalan söyletip yanıltan sensin. Biz ne yapalım?
Siz babasına haber vererek yapacağınızı yaptınız zaten. Çıkıyorum ben, geç kaldım.
Dur, ben de geliyorum.
Enişten götürecek okula.
<laughs> İnanmıyorum ya. Yapmayın böyle şeyler.
İtiraz yok, itiraz yok.
Hepimizin çok dikkat etmesi lazım. Bu adamların ne yapacağı belli olmaz.
Tabii Canay'ın da.
Okuldan çıkınca da dolaşma ortalıkta. Doğru eve gel. Arkadaşlarının yanından ayrılma. Bir tehlike sezersen...
İmdat, polis diye bağırırım. Merak etme.
Söz dinle. Yeteri kadar kaçtı huzurumuz. Bir de sen tedirgin etme.
Hadi çıkalım.
Bir tek eniştemle olmaz ama birkaç koruma daha alalım. Eskortlar falan. <laughs> Tam olsun değil mi?
Hadi hadi hadi.
Bugünkü toplantıyı yarın erteleyelim. Kim? Tamam canım, o da yarın gelsin. Evet, öğleden sonra. Önemli bir şey olursa ara, yoksa rahatsız etme beni. Hadi görüşürüz, tamam, eyvallah.
Bizim yüzümüzden işinizden olmayın. Bir şey yok, biz oturuyoruz burada.
Olur mu canım? Hep birlikte bu işe bir çare düşünmemiz lazım. Ben diyorum ki para teklif edelim.
Ne diyorsun sen ya?
Ya başlık başlık vermiş, parasını alırsa çeker gider.
<laughs> İnanmıyorum sana.
Ya Yusuf sen ne dersin, kabul etmez mi?
Bence etmez.
Herkesin bir bedeli vardır Zeynep.
Menekşe'nin yok Mithat abi. Anladın mı? Menekşe'nin bedeli yok. Onun için para vereceğiz he? Oturacağız, pazarlık yapacağız. Fiyat biçeceğiz. Ya böyle bir şey olur mu? O adamdan ne farkım kalır benim sonra?
Oğlum çekip gitsin, sizi rahat bıraksın diye. De ki başınızın gözünüzün sadakası.
Olmaz, böyle bir şey kabul edemem.
Üf, sen de hemen parlıyorsun ya.
Abi lütfen bak, bir daha açma bu konuyu. Tamam mı?
Tamam tamam.
Çay koyayım.
Sen kendi elini bile kesmeye cesaret edemeyen bir adamsın.
Allah kahretsin! Ulan tıkıldık kaldık buraya. Bir şeyler yapmamız lazım Kadir. Buradan çıkmamız lazım. Otur otur nereye kadar?
Keyfimizden oturuyoruz değil mi? Senin aptallığın yüzünden.
Sabah şerifler hayırlı olsun beyler.
Ha.
Ne o suratlar beş karış?
Abi biz hapis miyiz burada? Gece çıkıp dolaşalım dedik, bırakmadı arkadaşlar.
Gece faslını hiç açma istersen.
Ne oluyor ya? Hayda.
Alo.
Guten Morgen hayatım.
Bir dakika. Al.
Alo.
Ne oluyor? Kimdi o?
Bir arkadaş. Ne haber, nasılsın?
Seni görürsem daha iyi olacağım. Gelsene.
Bugün zor be, işim var. Aslında çok isterim ama işte önemli biliyor musun?
Benden de önemli mi kız? Aşk olsun.
Fırsat bulursam arar gelirim. Söz vermiyorum ama.
Tamam. Telefonunu bekliyorum. Tschüss.
İyi, çöz hadi.
Vallahi bu gidişle aranız bozulacak, ben sana söyleyeyim. Sebebi de sen olacaksın ha. Ya adam sevgilisini görmeye gidecek, gidemiyor.
Vallahi boşayacak beni ya.
Ya abicim, abi olmaz ki. Biz de genciz. İhtiyacımız var. Değil mi lan? Ya çok değil be abi. İki saat. İki saatçik izin ver be abi.
Yap bir kıyak be İsmet abi. Kızlar özlemiş çağırıyorlar ya.
Çocuklardan biri götürsün sizi.
Abi yaşa sen abi ya. Ben gideyim tıraş olayım, çıkalım o zaman ha.
Tabii lan tabii. Uç çabuk hadi.
Kızlar sabırsızlanıyor abi.
Bana bak. İşinizi görün gelin. Buraya da kimseyi getirmeyin, fena bozuşuruz.
Ayıp ettin abi.
Ya o başka işti bir kere be abi.
Neyse ne. Ben söyleyeyim de.
Tamam abi, ayıp ediyorsun, olur.
Oh.